Oo, hayır, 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 hayır. <laughs>
Nana, evladım ne oldu sana?
Bilmiyorum Makbuş, bilmiyorum. Kendime engel olamıyorum. Beynimden geçen dilimden dökülüveriyor. Of Makbuş, affet beni.
Vah kızım vah, ne yapsam? Hakan'ı mı arasam acaba?
Ara ara. Hakan hemen buraya gelsin. O çok tatlı. Onunla konuşmaktan, gülmekten, her şeyden öyle çok keyif alıyorum ki. Onu gördüğümde içimde kelebekler uçuşuyor sanki. <laughs>
Ay sen iyice delirdin kızım.
Öyle olmalı. Delirdim ben. Delirdim, hiç normal değilim.
Ay. Alo?
Makbuş, bana bir kitap lazım.
Emre, ne kitabı evladım?
Makbuş ya çok önemli. Kitabın adı Çocuklar için Tiyatro. Ya Makbuş yarın olmaz. Çok geç. Nana getirsin o zaman. Seçmenler bugün. Hayır, hemen getirmen gerekiyor.
Aman evladım, bunca işin arasında nasıl yaparım? E Nana da hasta biliyorsun.
Ne olur ya.
Tamam tamam. Bakacağım bir çaresine.
Tamam, unutma. Adı Çocuklar için Tiyatro. Bye.
Aman aman şaka gibi. Bu ne telaş böyle? Sana ne? Bu kadar uğraşmayın boşuna. Pamuk Prenses rolü benim olacak. Gamzeciğim anladın mı? Sizler hepiniz benim cücelerimi oynayacaksınız. Sen öyle san.
<laughs>
Aman bir bu eksikti.
Ne olmuş?
Emre okula bu kitabı götürmemi istiyor.
Ver ver, ben götürürüm Makbuş.
Yavrum, seni bu halde nasıl dışarı salarım?
Ver. Aman be Makbuş, sen çok yaşlısın. Hem de çok yavaşsın. Sen gidene kadar ooo akşam olur.
Aa kızım, yüzüme karşı nasıl konuşuyorsun öyle?
<laughs> Bilmiyorum Makbuş. Kendimi kontrol edemiyorum. Ağzıma ne gelirse söylüyorum işte.
Allah Allah, bunu da ilk defa duyuyorum.
Gerçekten Makbuş, kendime engel olamıyorum.
Yalan söylemek hiç hoş bir şey değil. Ama insan da böyle her aklına geleni söylememeli. İnsanın başı belaya girer. Alimallah.
Haklısın Makbuş ama elimde değil.
Tövbe estağfurullah, bir de başımıza bu çıktı.
Oyuncaklar ülkesi mi?
Evet evet. Öyle eğlenceli bir yer ki dünyadaki tüm oyuncaklar önünde sonunda oraya gelir. Sonsuza kadar da orada yaşarlar.
Bütün bunlar gerçek mi?
Tabii, ne sandın? Kulina adında bir başperimiz var. Oyuncakların başperisi. Biliyor musunuz? Ayrıca orada harika bir Luna Park var.
Luna Park mı? Hey baksanıza.
Hı hı.
Bu Nana değil mi?
Harika.
Ne işi var burada?
Rengarenk, muhteşem, bayılacaksınız. Böyle kocaman oyuncaklar var.
Ne salak şey.
Her şey var orada.
Baksana çocuklar çevresine toplamış bir şeyler anlatıyor.
Anlattığı şeyler ne kadar güzel.
Benim oradaki en yakın arkadaşım Balerindi.
Oyuncaklar ülkesinde her oyuncağın yüz yaşına geldiğinde bir dilek dileme hakkı vardır. Ya. Ve ben size şimdi çok önemli bir şey anlatacağım.
Ne yapıyor bu? Bilmiyorum.
Ve ben de yüz yaşıma geldiğimde öyle bir dilek diledim ki bütün oyuncaklar kulaklarına inanamadılar. En başta da Kulina. Hani başperimiz olan.
Ne diledin?
Ben mi? <laughs> Ben...
Nana!
Ya.
Bu masalı bize de hep anlatır. Ne eğlenceli değil mi?
Bıraksanıza canım siz. Anlatmaya devam etsin.
Biliyor musun küçük canavar? Düşünüyorum da annen mi daha sevimsiz yoksa sen mi, bir türlü karar veremedim. Sen çok kötü kalpli bir çocuksun.
Ne?
<laughs> Şaka şaka. Hadi gel.
Hı hı.
Ne güzel masallar anlattı değil mi? Bize daha ne masallar anlatıyor bu
Bırakın beni, konuşmak istiyorum onunla, her şeyi
Nana, kusura bakma ama sen delirdin mi?
Çocuklara her şeyi nasıl anlatırsın?
Sen demedin mi? Sırrını bir kişi daha bilirse asla insan olamayacaksın.
Evet ama...
Zamanında yetişemeseydik onlar aslında bir bez bebek olduğunu söyleyecekti neredeyse.
Biliyorum, biliyorum ama bana bir şey oldu çocuklar. Kendimi tutamıyorum ya.
Nasıl yani?
Bilmiyorum. Ya çocuklardan biri kimsin sen dedi. Birden konuşmaya başladım. Böyle kim ne sorarsa falan cevap veriyorum. Ya da aklımdan geçenleri hemen söyleyiveriyorum. Çok kötü, çok mutsuzum.
Bir de yalan söylemek kötü derler.
Emre şimdi bu aynı şey mi yani?
Of, engel olamıyorum kendime. Çok mutsuzum diyorum. Saçlarınızın arkasını niye uzatıyorsunuz? Bal gibi de kelsiniz işte. <laughs> Böyle kalsın. Çok komik gözüküyor.
Ya Nana!
Ben kel değilim canım, ben kel değilim. Üst taraftan biraz döküldü bak. Şakaklarımda ve ensemde saç var. Bu gençler ne kadar densiz oluyorlar.
Ben ne yapıyorum çocuklar? Ne yapıyorum? Müdüre söylediklerimi duydunuz mu?
Maalesef duyduk.
Eğer bu bir hastalıksa hemen iyileşmen gerekiyor Nana.
Hı hı.
Yoksa başımız fena halde derde girecek.
Ya tamam ama elimde değil diyorum. Bilmiyorum, böyle aniden oluyor.
Evet Nana. Biraz önce anlattıkların ilgimi çekti. Devam etsene.
Hı hı.
Hani şu oyuncaklar ülkesiyle ilgili olan masal var ya.
Aa, minik kurbağa, minik kurbağa, minik kurbağa. Aa, hayır küçük kurbağa, hayır küçük
Nana!
Nana!
Ya Nana!
kurbağa.
Bir an önce eve git Nana.
Hemen gidiyorum.
Burada olmaz.
Tamam. Ben dışarıda yapayım. Görüşürüz.
Sence nesi var?
Bilmiyorum ama hep böyle gerçekleri söylerse yandık demektir.
Tabii ki gerçekleri söyleyecek. Yalan söylemek çok kötü bir şey çocuklar. Yalan söylememesi gerek. Yoksa Nana'nın burnu uzar. <laughs>